Erdoğan Kılıçdaroğlu'ndan bence memnun değil ve değişmesini istiyor. Geçen hafta Murat Yetkin'le yaptığımız yayında Murat Yetkin de bunu özellikle vurgulamıştı başka bir açıdan. Hatta o daha ileri giderek Erdoğan'ın iktidarın CHP kurultayının bu hafta sonu yapılmasını tercih etmediklerini, Kılıçdaroğlu'nun karşısına güçlü adaylar çıkmasını umduklarını ve kurultayı erteletmek kendi partilerinin, AKP ve MHP Mart ayına önümüzdeki yıla ertelediler kurultaylarını. CHP'nin de öyle bir tarihe ertelemesini umduklarını ve bunun için de çalıştıklarını söylemişti. Bu kadar uzun boylu mu İstanbul'da ne zamandır Ankara'ya gitmediğim için Ankara kulislerinde neler olduğunu çok fazla bilemiyorum. Fakat Kılıçdaroğlu'ndan memnun olmadıklarını hem Erdoğan'ın hem Bahçeli'nin ben de ciddi bir şekilde düşünüyorum.